İnsan diyoruz. O yüzden Allah insanı vicdanlı insanla karşılaştırsın. Mesleği hiç önemli değil. Doktor olabilir, tesisatçı olabilir, elektrikçi olabilir, oto tamircisi olabilir, lastikçi olabilir, ayakkabı boyacısı olabilir, amir olabilir, yönetici olabilir, cumhurbaşkanı olabilir. İnsan vicdanlı insanla karşılaştırsın. Yani dilencinin bile Allah insaflısını, vicdanlısını nasip etsin, insanın karşısına çıkarsın. Yani gülmeyin, öyle demeyin. Haberlerde izliyoruz yani adam istediği işte bir dal sigara vermedi diye adamı bıçaklıyor, öldürüyor. Dilencinin bile Allah merhametlisini, vicdanlısını karşımıza çıkarsın. Bu önemli bir konu. Vicdansız insandan her şey beklenir. İşini de doğru yapmaz, hakkını da doğru almaz, layıkıyla teslim etmez. Bu şekilde. O yüzden vicdan diyorum çok önemli. Allah herkesi vicdanlı insanla, vicdanlı